Merhaba, bugünkü bilgi serimizin ilk videosunu çekiyorum. Bu ilk videosu benim de e, aylardan beri uğraştığım yurt dışı ile ilgili olacak. E, bugünkü videomuzun konusu Avustralya. Avustralya'da yaşamdan bahsedeceğim. E, şartlardan, hangi meslekleri yapabiliriz, hangi şartlar altında gidebiliriz, gitmenin koşullarından kısa kısa bahsedeceğim. İşte asgari ücretinden, başkentinden, ne kadar uzak Türkiye'ye, hani genel olarak şartlar, edindiğim bütün bilgileri sizlerle paylaşacağım. İnşallah yakın zamanda oraya gittiğimde bu bilgi serimizi, Avustralya serimizin devamını mutlaka zaten yapacağım sizlerle. Ee, daha detaylı bilgi için eğer isterseniz Avustralya ile ilgili mutlaka yorumlarda bunu belirtin ki ben bunu daha detaylı bir şekilde isteyen arkadaşlarıma özel, takipçilerime özel bunun videosunu çekebileyim. Şimdi çok fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar, Avustralya Türkiye'den on iki bin kilometre uzakta olan bir ülke ve bir ada ülkesi. Dört tarafı denizlerle çevrili. Ayrıca dünyanın en yaşanabilir şehri şu anda Avustralya'da bulunmakta. Yani ülkenin genel koşulları harika. Hiçbir sıkıntısı yani yok, yani yok demeyelim. Türkiye'ye oranla çok iyi bir ülke. Ee, para birimi Avustralya doları. Ee, Türk parasına e, nispetle on iki buçuk on üç arasında şu anda seyrediyor. Ama e, uzmanlar artacağını söylüyor. Artık bilmiyorum nasıl olur, artar mı? Ayrıca asgari ücretimiz Avustralya saatlik yirmi bir nokta otuz beş dolar. Yani gayet ideal. Zaten fiyatlar o kadar pahalı değil. Hani ev fiyatları bin bin beş yüz dolar civarlarında dolaşıyor ve bunlar müstakil evler. Yani iki artı bir bulabilirsiniz, üç artı bir bulabilirsiniz. Bu konuda hiçbir şekilde asgari ücretle bile çalışsanız Avustralya'da çok rahat bir şekilde yaşayabilirsiniz. Araba fiyatları olsun, e, gıda fiyatları olsun, yani nispeten çok düşük Türkiye'ye göre. Yani çok rahat bir şekilde yaşayabilirsiniz. Şimdi gelelim benim başvurduğum program. Ben dil okulu vesilesiyle başvurdum oraya. Benim dil okulum e, Melbourne şehrinde. Ben kendim üniversite mezunuyum. Hidrojeoloji mühendisiyim. Ona kıyasla hani İngilizce öğrenmek için başvurdum. Yani bu şekilde gitmeyi planladım. Dil okuluna ödediğim para altı aylık e, yedi bin dolar civarı bir para ödedim. Ayrıca uçak biletinden bahsetmem gerekirse uçak bileti yaklaşık şu anlık yani güncel olarak sekiz yüz dokuz yüz dolar. Yani daha doğrusu biraz e, bu uçak bileti olayı hani şimdi e, video izleyen arkadaşlar belki sonradan izleyecekler. Diyecekler ki uçak bileti iki bin üç bin dolar. Mevsime göre turist mevsimi olduğu zaman bilet fiyatları artıyor. Mevsimden çıktığımız zaman yani o şeyden çıktığımız zamansa bilet fiyatları düşüyor.
Başka bahsetmek istediğim konu, e, kısaca şöyle bir e, araç fiyatlarından bahsedeyim. Şimdi şu iki yere ben e, araç fiyatlarını koyacağım. Siz oradan zaten detaylı olarak bakabilirsiniz. Türkiye'deki araç fiyatlarıyla çok ama çok aşırı düşük fiyatları. Yani her türlü oraya gidip öğrenci olarak bile e, hemen hemen istediğimiz bir arabaya binebiliriz. Ayrıca e, ufak da bir gıdalardan bahsedersem yaklaşık Türkiye'nin yani yirmide biri kadar bir fiyatı var şu anda Avustralya'nın. Şimdi nasıl geleceğiz? Eğer üniversite mezunuysanız dil okuluna başvurabilirsiniz. Ayrıca üniversite mezunu değilseniz orada bir TAFE programı için ya da Work and Holiday programları için başvurabilirsiniz. Bu şekilde de gelebilirsiniz. Hani ben yine dediğim gibi bu videoda yüzeysel bilgiler vereceğim. İlgisini çeken arkadaşlar için, hani daha fazla bilgi isteyen arkadaşlar için mutlaka yorumlarda belirtin ki sizlere daha uzun bilgi verebileyim. Ayrıca e, bahsetmem gereken e, ülke zaten genelde çok sıcak bir ülke. Yani çöl iklimi var. Ülkemizin, yani ülkenin ortası tamamen çöl ve kangurular yaşıyor. E, doğal güzelliklere çok önem veriyorlar. Sokakları temiz. Ayrıca e, her milletten neredeyse insanı barındırıyor. Zaten resmi dilimiz İngilizce. Para birim, e, para birimimiz Avustralyan doları. Onun dışında çalışabileceğimiz işlerden bahsedeyim. Öğrenci olarak geldiğimiz zaman. Öğrenci olarak geldiğimiz zaman ne iş yapabiliriz diye eğer soracak olursanız. Öğrenci olarak Uber şu anda en revaçtaki meslek. Yani Uber bir araba veya bir motor veyahut bir bisiklet. Elektrikli veya normal bir bisikletle Uber yapabiliyoruz. Uber'in de saatliği otuz dolara falan tekabül ediyor. Ama Uber için önceden bir T F N ve bir A B N numarası zaten çıkarmanız gerekiyor bunun için. Çünkü vergi mükellefi oluyorsunuz. Bunu da vergiyi de yıllık ödüyorsunuz zaten. Uber şu anda öğrencilerin en popüler mesleği. Eğer diyorsanız ki ben bunu yapamam, Uber yapamam diyenler için kebapçılarda çalışabilirsiniz. Kebapçıların da e, saatliği yirmi ile yirmi beş dolar arası bir e, ücret veriyorlar. Onun dışında inşaatlarda çalışabilirsiniz, marketlerde çalışabilirsiniz. Eğer yabancı dilinizi geliştirirseniz daha farklı meslek grup, grupları var. Zaten iş ilanı sitelerinden her türlü bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olup mutlaka yorum yapın. Çekmemi istediğiniz içerikleri yorumlarda belirtirseniz sizler için çekmekten büyük keyif duyarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.